Eğer beni bulmak istiyorsan Şimal Yıldızı'nın en parlak olduğu yere git.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ama karşı koyma, direnme. Sen o denizdeki hırçın dalgalarla mücadele ettin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? İşte detaylar. Bu videomuzda Seher ve Yaman'ın tekne turunda neler olacak? Nedim Zuhal'i polise teslim etti mi? Hepsi ve daha fazlası analiz videomuzda. Analizimize geçmeden önce Emanet dizisi final yapmasın, çiftimizin artık bebekleri dünyaya gelsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Önceki gece Seher ve Yaman konakta yalnız kalmışlardı. Aksilikler üst üste geliyor ya da senaristimiz bizim romantik görüntüleri izlemememiz için yemin etmiş galiba. Böyle bir gecede neymiş efendim, Seher'in başı ağrımış. Sonra Seher'de Adalet Hanım'ın haplarını ağrı kesici sanıp onları içmiş ve uyuyakalmış. Güzelim gece böylece Seher'imizin tatlı tatlı uyumasıyla geçti. Yaman'ın da dediği gibi gerçekten de ilklerin gecesi oldu böylelikle. Senaristimiz artık bize romantik dakikaları izletmemekte kararlı. Yaman kaybettiği alyansını bulup geldiğinde Seher'i mışıl mışıl uyurken bulacak. Yaman'ın şanssızlığı ne zaman bitecek? Seher sabah uyandığında Yaman'ı yanında bulamayacak. Ama Seher Yaman'ın kendisine yazdığı bir not bulacak. Seher notu okuyacak. Yaman'ın yazdığı notta eğer beni bulmak istiyorsan Şimal Yıldızı'nın en parlak olduğu yere gelmelisin yazacak. Seher sahile gitmesi gerektiğini anlayacak. Seher ve Yaman yat gezintisi yapacak. Yani Seher ve Yaman evcilik oynamaya devam edecek. Zuhal'in sonunu görmedik. Tutuklandı mı ya da kaçtı mı bilmiyoruz. Nedim Zuhal'in kaçmasına izin vermesin diyenler videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Peki Zuhal'e ne oldu? En son sahnede Nedim Zuhal'e silah doğrultmuştu. Zuhal Nedim'e öldürmesi için yalvarmıştı. Nedim ise ölümün Zuhal için bir kurtuluş olacağını düşündü ve öldürmek istemedi. Yaman Nedim'i ormanda yalnız bıraktı. Bence Cemil Nedim'e arkadan saldıracak. Nedim bayılacak ve Zuhal maalesef kaçmayı başaracak. Çok uzun zamandır Seher ve Yaman'ın romantik tekne turunu bekliyorduk. Ama bu gezi bizi korkuttu. Zuhal yine plan içinde olabilir. Senaristimiz Nazmiye Hanım ilk defa Seher ve Yaman için para harcadı ve bir yat kiraladı. Bu sadece Seher ve Yaman'ın geçireceği romantik sahneler olamaz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı mutlaka yazın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, kanalımıza abone olmayı unutmayın, hoşça kalın.